Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F1 2021 sürücü kariyerimize başlıyoruz ve sürücü kariyerimize Williams'la George Russell'la beraber başlayacağız.
Great. That's everything we need. You can go back and edit anything we've done so far, and we'll come back here at the start.
Bakalım neler olacak. Şimdi hemen devam ediyoruz. Bu seriye aslında Haas'la da başlayabilirdik. Geçen yılki oyunda Haas'la başlamıştık. Yani çok fazla devam etmemiştik. Birkaç bölümlük devam etmişti. Sonu gelmemişti tam olarak. Şimdi 1000 geliştirme puanımız var. Russell'ın yanındayız. Russell 88 rating.
Here's where you can buy perks to become a better driver both on and off the track.
İyi. Paramız az şu an.
Any fee you negotiate over your base salary in the contract negotiation is cash you can spend on these perks.
Bakalım. Ben arka taraf yere basmasına bir güncelleme yapmak istiyorum. Yine aynı şekilde orada da bir güncelleme yapabiliriz. Güç ünitesinde iyiyiz. Dayanıklılıkta da fena değiliz. Ben ne yapalım? Şu güncellemeyi de yapalım. Tüm paramızı kullanmış olduk böylece geliştirme parçalarını. Devam ediyoruz. Ayın 15'inde tekrar para geldi. Bunları geliştiremiyoruz zaten. Şu an gridin en yavaş aracıyız. Görünüşte. Devam edelim. Araç tanıtımına gelelim. Araç bir tanıtılsın. Zaten gördünüz ama olsun. Evet, aracımız tanıtıldı. Şimdi oyun bir yüklenirse devam edeceğiz. Evet. Yarış günü güncellemelerimiz gelecek. 300 daha paramız oldu. Bir yarış gününe gidelim. İki güncelleme de tamam.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Bu güncellemelerle birlikte Haas'ı geçerek geldik buraya. Gerçekten güzel. Sonraki yarışlarda hangi yarışa gelir?
550 alıyor artık. Burası da aynı şekilde. Böyle bir güncelleme yapabiliriz. İspanya. İspanya'ya ben bir tane daha şasi güncellemesi yapmak istiyorum. Tamam. Şimdi hemen Bahreyn yarış hafta sonuna geçelim.
Our top three again: Verstappen, the rookie, and Carlos Sainz.
Evet, ilk antrenman turları sonunda ikinci sıradayız.
And if today's practice is anything to go by, we're in for an exceptional weekend of Formula One.
Gerçekten çok ilginç. Aynı lastiklerde Ferrari'den yaklaşık 0.2 saniye daha hızlıyız. Takım arkadaşımızdan da öyle. Alonso'dan yine aynı lastiklerde daha hızlıyız. Alfa Romeo'dan, Giovinazzi'den de hızlıyız. Hamilton lastik dezavantajı çok fazla ama bizden çok daha iyi bir araçla bizi yine geçemedi. Ve Verstappen'e karşı aynı lastiklerde 0.3 saniye. Sadece gerideyiz. Tabi bu büyük ihtimalle sadece antrenmanlar için, yarışta ve sıralama turlarında ayrıca böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Bu arada tur atmayan isimler de var. Bottas, Tsunoda, Gasly, Vettel, AlphaTauri'ler tur atmamış. Vettel ve Bottas da aynı şekilde tur atmamışlar. Gerçekten ilginç. Neyse şimdi hemen ikinci antrenmana geçsem mi diye düşünüyorum. Normalde tüm antrenmanları tamamladım ama ben yine ikinci antrenmana geçeceğim. Sonra da sıralama turlarına geçeceğim. İkinci antrenman turları sonunda da 8.
Hamilton, Bottas, and Max Verstappen. What an incredible practice session.
sıradayız.
The fun doesn't stop here, though.
Takım arkadaşımız dışında herkes soft lastikle tur attı ve gerçekten hiç fena değil araç.
Join us again as the rest of the weekend unfolds.
İlginç bir şekilde hala güzel gidiyoruz. Şimdi bakalım sıralama turlarında ne olacak diyerek sıralama turlarına geçiyoruz. Bahreyn'de Q1 seansındayız işte, derbi görüntüde. Q1'de Williams'la. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada My Team serisinde yanlışlıkla ben mekanik arızaları kapatmışım ya. Yanlışlıkla demeyeyim de ilk başlarken ben bakmamıştım ve açık mı kapalı mı diye, kapalıymış. Bu kariyeri açarken fark ettim kapalı olduğunu ve bu seride var şu an mekanik arızalar. Şimdi son virajdayız artık.
Geliyoruz çizgiye doğru ve en yavaş tur şu an için 1.27.5. Bottas'tan 2 saniye, Vettel'den 1.4 saniye daha yavaşız. Ama Mazepin'den hızlıyız şu anda. Haas pilotunu geride bıraktık. Tamam, şimdi pite geri dönelim. İlk turumuzun sonunda 16.ydık. Ki hala öyleyiz. 4 dakika var. Russell'la arka arkaya elenme bölgesindeyiz. Şu anda bir sıra geride eleniyoruz. Önümüzde Alfa Romeo ile Alpine araçları var. Ocon'la Raikkonen. Çok iyi bir tura ihtiyacımız var ki Q2'ye kalabilelim. Şimdi geliyoruz ve hala 16. sıra. Gelişemedik. Elenmememiz lazım. Şu an devam ediyorum. Başka şansım yok. Pite dönersem direkt bitmiş olacak. Çok yakınız diğer turumuzla. Daha iyi çıkmaya çalıştım. Bir gelişim var ama yeteceğinden hiç emin değilim ki yetmedi. Yapacak bir şey yok galiba. Yetmiyor. Ne yaparsak olmuyor ki zaten şu an lastikler %10'u da geçti artık. Gelişme şansımız kalmadı. Eleniyoruz Q1'de. Q1'in sonunda Russell Q2'ye çıkmış ve bizi elemiş. George bizi eliyor. Ama gerçekten Williams için iyi bir sıralama turu. Ve en azından bir araç Q2'ye geçmeyi başardı. Alfa Romeo'ları ve Haas'ları yenmiş olduk sıralamalarda. Bakalım neler olacak yarışta bizim için ama takım için ve aynı zamanda Russell için sıralama turları devam ediyor. Bu arada Bottas ve Verstappen turları arasında sadece 0.001 saniye var. Hamilton'da 0.052 saniye geride, çok yakın bir üçlü var. Pole savaşı gerçekten zorlu olacağa benziyor. Neyse, şimdi hemen yarışa geçelim.
Months of rumour and speculation all come to an end today as we return to racing For the opening event of what promises to be an enthralling season.
Bahreyn'de yarış başlıyor ama bir sıkıntıyla başlıyor. Ne yazık ki iki kere düzelttiğim ve iki kere kontrol ettiğim ayarlarda yarış uzunluğu medium değil yine kısada kalmış ve o yüzden yarış 5 turluk şu an.
Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We go racing today around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit, with 15 corners and two good passing opportunities into turns 1 and 4.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Keep an eye out for drivers locking the front left tyre into the tricky braking zone of turn 10.
Ama yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Bu kadar kayıt aldıktan sonra sıfırlayamam da. O yüzden devam ediyoruz.
So here we are in 2021 at the start of another Formula One World Championship. It all begins here. Mercedes looking to retain their hold on the title.
Kısa bir yarış olacak.
Red Bull seeking to secure their position as the main contender for that title.
Antonio Giovinazzi görüntüde 19.
Ferrari, no doubt hoping for a fresh start following their difficulties last year.
sıradan start alıyor.
And elsewhere on the grid, the prospect of some really exciting battles, including between the newly rebranded Aston Martin and Alpine teams.
İşte bizim aracımız ve işte Valtteri Bottas 2.
Lots to discuss then with Anthony Davidson, who's joined me in the commentary box for today's event.
sırada gridde.
It's good to be back, Crofty. Let's hope for some good racing today. We can't know at this point how competitive these teams are relative to each other, but hopefully nobody is able to run and hide.
Pole'ü büyük ihtimalle Hamilton almış
We want to see these drivers pushing to the limit all the way to the checkered flag.
ya da Verstappen de olabilir. Mercedes gibi gördüm ama tam emin değilim.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Bakıyoruz grid'e.
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Hamilton pole'de, yanında Bottas. Çok yakın tur. İki Mercedes'in arasında.
Looking down the rest of the grid, we have Perez, Verstappen, Lando Norris and Ricciardo, Vettel, Leclerc, Stroll and Carlos Sainz, Fernando Alonso, Gasly, Yuki Tsunoda and Ocon, Russell, the rookie, Mick Schumacher and Kimi Raikkonen, Giovinazzi and Nikita Mazepin.
Yine Perez, Verstappen ve gerideler. Norris, Ricciardo, Vettel, Leclerc, Stroll, Sainz, Alonso, Gasly, Tsunoda, Ocon, Russell, Biz, Mick Schumacher, Raikkonen, Giovinazzi, Mazepin. Grid bu şekilde. Zaten 5 tur olduğu için soft lastik. Her şey hazır. Yarış başlasın. Yanıyor. Ve şimdi kırmızı ışıkların sönmesiyle start aldık. İnanılmaz start aldık ve takım arkadaşımızı geçtik. Şimdi Tsunoda'yı da geçmeye çalışıyoruz. İç tarafa geçtik. Oradan geç frenliyoruz. Ve şu anda 10. sıra için mücadele ediyoruz Carlos Sainz'la ama Sainz önde kaldı. Çekişte avantaj yakalamaya çalıştık ama Sainz hala önde. 11. sıra şu anda bizim için ama Sainz orada çok yavaşladı ve geçişi tamamlıyoruz. 10. sıra Williams'la. Williams'la 10. sıra geldi şu anda. Burada biraz yavaş kaldık. Ön tarafta da bir trafik var. Başının bir Red Bull'la başladığı bir trafik. Ön tarafta bir Red Bull, bir Mercedes. Leclerc çok yavaşladı. Şu an yan yanayız hala. Yarış çizgisine geçmeye çalışıyorum. Leclerc hala orada. Şu anda iç taraftan frenledik ve sırayı aldık.
Bir Red Bull Mercedes'lerin arasına girmiş. Şimdi Leclerc gerçekten yakın.
You're in the top 10 now. Keep it up.
Leclerc iç tarafta. Dış taraftan daha geç frenledim. Ve Leclerc'e geçiş şansı kalmadı. Şu an Ferrari'ler puan alma çabasında. Williams'la Ferrari'leri tutmaya çalışıyoruz. Çok önemli 2 puan alacağız eğer bu sırada bitirebilirsek. Ve şu an yarışın kısa olması aslında işime geliyor. Ama heyecan azaldığı için yine kötü oldu bence. Ve gerçekten neden 5 turda kaldığını anlayabilmiş değilim. Yarış uzunluğunun 1,5 saniye var ön tarafla. Stroll'la aramızda. Williams'la Aston Martin kovalamak kolay değil. Ferrari tutmak daha da zor.
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Evet, Leclerc DRS'i bekledi. DRS'le beraber gelecek. Ama burada değil. Şu an Stroll ön taraftan da arka taraftan da 1-1,5 saniye uzakta. Hemen önümüzde devam ediyor. Ama çok rahat atak yemeyecek ve atak yapamayacak pozisyonda şu anda. Tam ortada. Burada da atak yapamayacak Charles. Şu ana kadar güzel bir iş başarıyoruz Williams'la.
İç tarafa kapandık.
Gap to teammate behind is 3.5 seconds.
Leclerc geçişi tamamladı şu an. Ona karşı DRS'le geri geliyoruz. Dış taraftan frenledim. Leclerc körpte kaldı. Ve Leclerc'i şu anda geçmeyi başardık. Leclerc'i geçiyoruz. Son iki turdayız. Leclerc iç tarafa doğru fırlattı aracını. Ona çarpmamak için gaza çok geç oturdum. Ama şu anda öndeyim. Leclerc zorluyor. Ama geçişi burada yapamadı. Şimdi çok daha rahat gelecek.
This is your final lap, final lap of the race.
Son tur, iki Ferrari iç tarafta Sainz. Sainz orada uçarak geldi. Ferrari'lere karşı iç taraftan gelip ikisini birden tutmayı başarıyoruz. Carlos Sainz için felaket başladı. DRS'i yok arkasında. Bir yığın sürücü vardı ama şu anda Alonso geçmeyi başardı. Geçilmedi diyecektim. Alonso geçmeyi başardı. Bu sonuçla beraber Ferrari'nin bile önünde olacağız. Ama gerçekten Bahreyn'in bu kadar kısa sürmesini hiç istemezdim. Bu arada Leclerc'i arkada tuttuk. Leclerc'le uğraşmaktan, Ferrari ile uğraşmaktan ön tarafla olan fark iyice koptu. Hamilton kazanıyor yarışı, yılın ilk yarışını. Biz de Williams'la yılın ilk yarışında puan almaya doğru gidiyoruz. Şu anda 9. sırayı alıyoruz.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Bu kadar mı? Williams'la puan aldım ve bu kadar mı? Günün pilotuyuz. İlk yarışımız kısa ama güzel sürdü. Güzel geçti.
That's it for another spectacular Grand Prix here in Bahrain and a real champion's drive to take the win.
Daha doğrusu. Podyum Mercedes, Red Bull, Mercedes. Büyük ihtimal.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Yo, Mercedes, Mercedes, Red Bull.
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Evet, Mercedes, Mercedes, Red Bull.
As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance.
Perez podyumda. Aslında ilk üçte hiçbir değişiklik olmamış oldu böylece.
So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium.
İşte podyum.
Once again, it's the Silver Arrows who take top spot, a well-earned victory for Mercedes.
Mercedes 1-2 yaptı şampiyonaya. Lider başladılar. Yıla lider başladılar. İki şampiyonada da liderler şu anda. Yarışta hiçbir şey olmamış oldu. Böylece. Ama yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok.
Let's have a look then at the drivers' standings. After an incredible performance, Lewis Hamilton secures the top spot in the Drivers' Championship.
Evet, işte sonuçlar. Bottas en hızlı turu atmış.
Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for Driver of the Day?
Takım arkadaşımız 3 sıra kaybetmiş.
I have to give it to the rookie. They fought so hard and had incredible pace at times, so I don't think anyone else did a better job today.
Kötü bir başlangıç oldu Russell için. Tamam, ana ekrana dönelim. 500 geliştirme parçamız var. Bir tane güç ünitesi. Bir tane dayanıklılık gelsin. Bir güncellememiz daha vardı. Hatta aerodinamiğe de bir güncelleme yapalım. Her yere bir güncelleme olsun.
Our new parts have completed without issue.
Evet, şu anda dayanıklılıktaki güncelleme geldi.
They'll be on the car ready for the next race weekend.
Biraz daha ilerlemiş olduk. Devam edelim. Sezon arasına gideceğiz sonra. Ayın 10'unda dayanıklılık ve şasi güncellemeleri geldi tekrardan.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Dayanıklılıkta bayağı bir yükseldik. Ortalara geldik. Şaside de güncellememiz oldu. Orada da sondan ikinci takımız şu anda.
Daha hala gelecek olan iki güncellememiz var. Sezon arasından sonra ikisi birden gelecek, hatta 3 güncelleme geliyor.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Bir güncelleme daha var. Şu güncellemeyi de yapalım. Monaco'ya geliyor. Devam edelim. Dayanıklılıktaki bir güncelleme geldi. Şu an iyi güncelleme yapıyoruz. Alfa Romeo'ya yakınız. Bunu ama ben yapmadım sanki. Bu güncellemeyi. Acaba Mercedes tarafından mı getirildi? Mercedes bir motorlu bir araç olduğu için Williams belki olabilir. Hop, bir dakika.
Okay, we've had the new parts come through the
Yine unutuyordum. Şey düzenlemeye çalıştım. Yarış uzunluğunu. Ben unutmadan o zaman İspanya'ya gideceğim. Orada düzenleyeceğim çünkü yine unutursam yine 5 turluk bir yarış olacak. O yüzden hemen burayı yapalım. Medium'a getirdim. Tamam. Burada videomuzun sonuna gelmeden önce bir dakika. Güvenlik aracı da kapalıydı. Onu da açtım. Şimdi bu her şey tamam. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.